Görüşülmesi sırasında söz aldığım esnada Denizli Milletvekili Yasin Öztürk bana hitaben ataların gibi hainsin, hain demiş. O nedenle
Ben yerinden lütfen kısa bir açıklama için söz veriyorum.
evet, yerimden birkaç cümleyle şunu ifade edeyim. Bu çatı altındaki hiçbir milletvekiline hain sıfatıyla hitap edilemez. Bunu hiç yakıştıramadım. Onu söyleyeyim ve tutanaklara geçsin. Ee, ikincisi ataların gibi demiş. Atalarım hakkında bilgisi olmadığı anlaşılıyor. Kendisine biz isteyen her milletvekiline burada benim atalarımın Osmanlı Hanedanı'na birinci Sultan Mehmet'e, ikinci Murat'a dayandığını şecereyle tevsik edebilirim. Dolayısıyla ataların gibi hainsin dediği anda sadece bana karşı bühtanda bulunmuş olmuyor. Osmanlı Hanedanı'nın kurucu sultanlarına da böyle bir gönderme yapıyor.
Ee, Sayın Çandar lütfen tamamlayın. Son kez uzatıyorum.
Bu çatı altında bu gibi sıfatlar, yakışıksız sıfatlardan e, kaçınılmasını hasreten rica ediyorum. E, bana bu sözü verdiğiniz için de size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Çandar. Şimdi diğer önergeyi okutuyorum. Ha, Sayın Öztürk, buyurun. Açalım Yasin Bey'in şeyini. Şey, arkada var. Evet. Evet.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Size bir satır.
İstanbul'un fethi sırasında Çandarlı sülalesinden Halil Paşa'nın neden idam edildiğini tarih sahnesinden kendisi bakabilir. Kendisi benden daha iyi biliyordur aslında. Ayrıca yapmış olduğu milletvekili yeminini kendisine hatırlatır. O milletvekili yeminine sadık kalmayan kim varsa hainlikle elbette ki suçlanır. Teşekkürler.
Sayın Çandar buyurun.
Önce bunu arz etmeye çalışmıştım. Şecereyi görürse benim Çandarlı Halil Paşa'dan indiğimi görmez. Başka bir kanaldan indiğimi, Çandarlı sülalesinden ama Halil'den inmediğimi ve o kanalın Osmanlı Hanedanı'na uzandığını da görecektir. Ayrıca o bir tarihte iddiadır. Benim kendisinden daha iyi biliyorum o tarihte kimin ne olduğunu ne olmadığını. Buna rağmen öyle olsa dahi varsayalım ki Çandarlı Halil Paşa'dan ben iniyorum. Çandarlı Halil Paşa da onun zannettiği bir tarihte rol oynamıştır. Yine de bu söz bana hitaben ve kimseye hitaben söyleme hakkını ona ve kimseye vermez. Bunu tekrar altını çizerek belirtmek istiyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi diğer önergeyi okutuyorum. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan siber güvenlik kanun teklifinin yedinci maddesinin ikinci fıkrasında yer alan kişiler ile tüzel kişiliği bulunmayan kuruluşlarla ibaresinin kişilerle şeklinde değiştirilmesine arz ve teklif ederim. Selçuk Türkoğlu Bursa, Buğra Kavuncu İstanbul, Ayyüce Türkeştaş Adana, Mehmet Akalın Edirne, Lütfü Türkkan Kocaeli, Yavuz Aydın Trabzon Milletvekilleri.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkan.
Önergenin gerekçesini açıklamak üzere Trabzon Milletvekili Yavuz Aydın'a söz veriyorum. Sayın Aydın buyurun.